Şu an mesela Tuna'dayım ben. Yani buna sen ister inan, ister inanma. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Şu an marketteyim. Markette 3 gündür gidip, çünkü çikolatam bitti. 3 markette de gezdim. Üçünde de bitmiş. Üçünde de ayrı ayrı maskeler. Milyonlarca, bütün her rafta benim o çikolataları görüyorum. Dokunuyorum. Dün mesela astral seyahat yaptım. Markette ellerim ve yüzüm çıplaktı. Böyle serbestçe dolaşıyorum markette. Kimse yok. Her yere dokunuyorum. Ondan sonra kasadan çıkıyorum işte. Kasiyer var ama. Ben bir süre önce artık çok sıkıldım kendimden. Dedim ki sürekli aynı şeyleri düşünüp üzülüyorum. Bunaltı geldi kendimden. O yüzden de dedim ki ben kendimi bir tatile gönderiyorum. Böyle ara ara kendimi tatillere gönderdiğimi hissettim. Orada dedim ki ben acaba astral seyahate mi başladım? Ve uzun zamandır görmediğim insanları tekrardan ziyaret ettim. Ve bazılarıyla tekrardan kaldığım yerden kavga ettim. Ve sonra tekrardan evime geldim. Şu anda şey deniyorum mesela. Yataktayken üst katı süpürme. Işık açıp kapama mesela denedim. Olmadı henüz. Ama o zaten olmasın. Korkarım öyle şeyler olmasın. Yemek yapabilirim mesela. Yani mutfaktan.